Çok bu konuda şey olmasa bile eğer görevini yapmıyorsa kesinlikle görevden alınır. Çünkü bizler şu anda dışarıda mutlaka insanlarımıza ulaşmamız lazım. Ülkemiz çok ciddi bir süreçten geçiyor. Suriye ile savaş gündeme getiriliyor. Bu süreçte maalesef iktidardaki AK Parti'nin, AKP'nin süreci iyi yönetemediğine inanıyoruz. Uluslararası tefecilerin Türkiye'ye soktukları sıcak para aracılığıyla hükümeti çok ciddi tehdit altında tutuyorlar. Eğer Suriye'ye Türkiye girmezse Türkiye'de ekonomik buhran, kriz çıkartmayı öne sürüyorlar. Bunlar çok ciddi tehditlerdir ve ülkemiz bu süreçleri aşabilmesi için Saadet Partisi'nin çok olumlu muhalefetine ihtiyaç vardır. Bu muhalefeti de bizler basın aracılığıyla yapamadığımız için kahvaneler aracılığıyla halkımıza ulaşarak yapmayı hedefliyoruz. Bu yüzden ilçe teşkilatımızın kendilerinin verdikleri aylık raporlar bizim elimizde var. Bu raporlarda üye artışı, gazete artışı, ilçe yönetim kurulu üyelerimizin mahallelerine gitmeleri noktasında bütün veriler orada var. O yüzden biz bu kardeşlerimiz de kardeşimizdir. Yine yeni yapılandırma sürecinde görev vereceğimiz bir arkadaşımızınla birlikte çalışmalarını arzu ediyoruz, gönülden istiyoruz. Bunu ifade etmiş olayım.
Sayın Özdemir, son bir sorum olacak müsaade ederseniz.
Evet.
Uzun yıllardır Milli Görüş camiası içinde çeşitli görevlerde bulunuyorsunuz. Tecrübeli bir siyasetçisiniz. Milli Gazete aboneliklerini iptal ettiler. Kahve toplantılarına katılmadılar. Yapmadılar şeklindeki iddialarla Yenişehir İlçe Teşkilatı'nın görevden alındığını ifade buyurdunuz. Bu hataları yapan Yenişehir İlçe Teşkilatı görevden alınırken Konya Televizyonu canlı yayında Erbakan'ın çocukları ümmetin malını zimmetine geçirdi şeklinde ifadelerde bulunan parti büyüklerinizden Oğuzhan Asiltürk hakkında ne tür bir işlem yapılması gerekir? Bunu davaya bir ihanet, Erbakan Hoca'ya ve evlatlarına bir ihanet olarak değerlendiriyor musunuz? Teşekkür ederim.
Yani şimdi biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde faaliyet gösteren siyasi bir partiyiz. Partimizin genel başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak Bey, Genel İdare Kurulumuz. Bununla ilgili partimize zarar verici herhangi bir suç unsuru taşıyan bir ifade varsa bunu mutlaka değerlendirirler. Bu konu bizim il olarak görevimiz değildir. Bu tamamen genel merkezimizin sorumluluğu olan bir şeydir. Biz teşkilatlar olarak Erbakan hocamızın bize öğrettiği hiyerarşik yapı içerisinde çalışan genel başkana, il başkanına bağlı bir teşkilatız. O yüzden ben genel başkanımız zaten hukukçudur, anayasa profesörüdür, aynı zamanda iktisat profesörüdür. Bu konuda eğer partimize zarar verecek veya hukuken suç unsuru taşıyan bir şey varsa Kim olursa olsun bununla ilgili partimizin disiplin kurulu vardır, genel merkez. Bunlar işletilir. Ama ben bu konuda şahsi olarak bir fikir sahibi değilim.
Tecrübeli bir siyasetçi olarak ben sizin şahsi görüşünüzü son derece cidden merak ediyorum Sayın Özdemir.
Bizim şahsi görüşlerimiz önemli değil, partinin genel görüşleri önemli.
Son soru müsaade ederseniz.
Orhan mı?
Görevi almaya Yenişehir Emniyet Teşkilatı'ndan mensuplarla geldiniz. Milli Görüş'ün partisi
Fikret Bey'le geldim. Fikret Bey burada.
Buradayım başkanım.
Fikret Bey burada. Fikret Bey'le geldim.
bu konuda Emniyet Müdürlüğü'ne, Bursa Emniyet Müdürlüğü'ne de başvurunuz olduğu ifade edildi.
Aynı arabada geldik yani. Beraber geldik deyince.
Ben yıllardan çeyrek asırdır Milli Görüş'ün bir partisine bir yöneticinin polis nezaretinde geldiğini ilk defa görüyorum. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Aynı sorum Sayın Ziya Aydın'a da. Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, bilindiği gibi ben Deniz'de Bursa İl Yönetim Kurulu üyesiyim. Sayın Teşkilat Başkanımız olayı yanlış, yavan olarak bir açıklamada bulunuyor şu anda. Yani üzüntüyle dinliyorum. Çünkü bunun sebebi çok iyi bilindiği gibi bizler Bursa İl Yönetim Kurulu'nda 5 arkadaş, isimleri de basında yer aldı, tekrar saymama gerek yok. Görevden uzaklaştırıldık il başkanının talebiyle. Bunun sebebi, bir tek sebebi Kestel ilçesinde yapılan Genel Başkan Başdanışmanı ve GİT üyesi, aynı zamanda Genel İdare Kurulu Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan'ın programa katılmasına il başkanımızın bizi bizzat telefonla arayarak eğer katılacaksanız sizi bu görevden alacağım demesiyle başlayan bir sürecin ayağıdır Yenişehir olayı. Bunun ötesinde hiçbir şey yoktur. Çünkü biliyorsunuz ki Yenişehir yüzde az önce de bahsedildiği gibi 3,5 oy almış ve bendeniz İl Yönetim Kurulu olarak tüm göreve çağrıldığımdan itibaren tüm toplantılara katılan, Ovazatlı'daki belediye seçimlerine biliyorsunuz ara seçim oldu orada, en az 6 kere katılan, dağ ilçelerindeki tüm seçim zamanında görevini layıkıyla yapan ve teşkilat başkanımız da biliyor ki 3 ilçede görev verildi. İnegöl, İznik ve Yenişehir, Kestel'deki müfettişlik, il müfettişlik görevlerine, ilçe müfettişlik görevlerine noksansız olarak görev yapan bir yönetim kurulu üyesini sırf bu Kestel'e katıldığım programdan dolayı görevden uzaklaştırmıştır. Teşkilat başkanımız tamamen yalan ve yanlış açıklamada bulunuyordur.
Ben de soru sorabilir miyim? Fikret Bayram.
Buyurun efendim.
Şimdi Orhan Bey güzel bir tespitte bulundu. Milli Görüş camiasının pek uygulaması değildir dedi emniyetle gelmek. Bu uygulamalar Yenişehir'de herhalde farklı şekilde tezahür ediyor. Basınla birlikte görevden almaları kullanmak, konuşmak da bir mantık mıdır Yenişehir'de veya Milli Görüş'te? İkincisi de size ifade edilen bu dediniz ki Fatih Erbakan'ın toplantısına katıldığımız için görevden alındık.
Evet.
Bu hukuki olarak önünüze sunuldu mu yoksa bir telefon görüşmesine istinaden mi söylüyorsunuz?
Telefon, evet efendim. Telefon görüşmesi olarak değil. Bu gazete olayı olarak siz neye geldiniz acaba teşkilat başkanımızla? Beraber aynı arabada.
Sağ olsun benim arabam yok, beni getirdi. Eğer sizin için bir sıkıntısı olmazsa dönüşte minibüsle gidebilirim.
Yok, ne için gel? Yok, ben sordum.
Bu karar alındı efendim.
Şimdi
Orada başkanlık divanında karar alındı.
şunu söyleyeceğim.
Fatih Erbakan'ın toplantısına katılmayacak diye.
Şunu söyleyeceğim efendim. Biz Bursa İl Yönetim Kurulu olarak yaptığımız toplantıları basın önünde taşımayan, teşkilat içinde konuşan bir teşkilattık bugüne kadar. Ta ki il başkanımız televizyonlara çıkıp da yaptığı bu duyurudan sonra. Maalesef ki il başkanımız Olay TV'de çıkıp da Dram Mescidi diye bir kelime kullanmıştır. Onun açıklamasını hep siz iyi bilirsiniz. Ve bu karar, katılmama kararını alacağım kararını Bursa İl Başkanımız maalesef ki üzgüntüyle belirtmek istiyorum ki tüm ilçe teşkilatlarını toplayarak, ilçe başkanlarını toplayarak bu kararı tebliğ etmiştir. Ve biz bu Genel İdare Kurulu üyesi olan ve Erbakan hocamızın emaneti olan ve bugüne kadar yaptığı çalışmalara tanık olduğumuz davamızı Siyonizmi ve bugünkü AKP işbirlikçi olarak tanımladığımız siyasi partilere siyasi konuşmalarını yapmaktan başka bir amacı olmayan, teşkilat çalışan bu şey konusunda, bu konusundaki yaptığı çalışmalar dışında bir hareket yoktur. Bu karar böyle alınmıştır efendim. Bizim sadece il başkanımızın söylemiş olduğu konu budur yani.
Evet, şimdi teşekkür ediyoruz basın mensuplarına.
Konu budur.
Teşekkür ediyoruz ve bu işi şey yapalım, bitirelim artık.
Evet arkadaşlar.
Orhan Bey'in sorusu arabada kaldı ama.
Bir saniye. Bundan sonra soru almıyoruz. Sorular bitmiştir. Ben fakat az önce Orhan Bey'in ve kardeşimizin sorduğu sorulara kısaca cevap vereceğim. Ondan sonra da bu işi sonlandıracağız. Bir kere Fatih Bey bizim Genel İdare Kurulu üyemizdir. Genel Başkan Başdanışmanımızdır dedi Teşkilat Başkanımız İsmail Özdemir. Peki öyle olan birisinin düzenlenmiş olan iftar programına katılmayın diye neden mesaj çekme gereği duydular? Kendilerini bu konuda bir incelemeden geçirsinler. Neden bu söyledikleriyle o yaptıkları doğru mudur? Kısaca geçiyorum. Milli Gazete aboneliğini bıraktık. Doğru. Fakat kendileri yönetime geldikten bu yana 900 küsür olan Bursa civarındaki aboneliği neden 550'ye düşürmüşlerdir? Bunun sebebi 450'ye düşürmüşlerdir. Bunun sebebi Yenişehir midir? Yenişehir'in toplam abonesi 46'dır. Burada da söylemiş olduklarını kendileri tekrar gözden geçirsinler.
Yine görevden alınan bizler Yenişehir İlçe Teşkilatı'nı görevden almaya 11'i çeyrek geçe gelmelerine rağmen 10.45'te neden AKP'li bir belediye başkanına bilgi verme ihtiyacı duymuşlardır? Bunu da basının huzurunda ve tüm milli görüşçülerin kafalarını ellerinin arasına alarak düşünmelerini rica ediyorum. Kahve toplantıları dediler. Kahve toplantılarını yapamayacağımızı söyledik. Neden? Sorulan soru da açık. Oğuzhan Bey'in çıkıp bütün Erbakan hocamıza ve evlatlarına yapmış olduğu iftiralardan dolayı kahve çalışmalarında gidip aynı şekilde biz bu sorularla muhatap olduğumuzu kendilerine söyledik ve bunun hala böyle olduğunu Konya TV'de açık açık sorduğunu bildikleri halde şu anda görevi tebliğ etmiş oldukları kardeşlerimiz ya olsun söyleyebilir ya da onların bileceği iş çözsün. Biz bu şekilde olan bir insanın vermiş olduğu görevi yapmak zorunda değiliz, yapamayız. Hak neyse biz onun yanında olmak zorundayız. Hakka aykırı hareket eden insanlar kim olursa olsun bunu tasvip edemeyiz, içimize sindiremeyiz. Çünkü biz şuurlu milli görüşçüleriz, koltuk sevdalısı olan insanlar değiliz. Kısaca son soruyu söylüyorum. Basında da yer aldı, pişmanım demedi, görevden alındı dendi. Bundan önce Ergenekoncuydu, mafyacıydı vesaireciydi demiş oldukları Ziya Aydın'a 1,5 ay önce başarı plaketi verdiler. Yapmış olduğunuz çalışmalardan dolayı ilçe teşkilatınız adına şahsınıza başarı plaketi vermiş olan il başkanı ne kadar tutarsız bir insandır ki 1,5 ay sonra bizi Ergenekonculukla suçlamıştır. Ve kendisi buraya geldi. Bütün bu olanlara rağmen pişmanım deyin. Ben Fatih Erbakan'ın peşinden gitmeyeceğim artık. Oğuzhan Bey'in ve Kamal'ın vermiş olduğu emirleri yanlış doğru da olsa devam edeceğim deyin. Bunu il divanda açıklayın ve sizinle hiçbir şey olmamış gibi göreve devam edelim dedi. Peki biz Ergenekoncuysak, biz mafyaysak nasıl bizimle devam edecekti? Kendisini de sorgulamasını buradan söylüyorum. Sormuş olduğunuz son soruya İsmail Bey gerekli cevabı verdi. Bunu sizler de çok iyi biliyorsunuz. Tabii ki bilmeyen insanlar da anlasın diye tekrar ediyorum. Yaklaşık 70-80 kişinin içinde alınmıştır bu karar. Kestel programına gidecek olan kim olursa olsun görevden alacağım. Ve biz bu programın öncesinde Ankara'da bizi gördüğünde Fatih Erbakan'ı ziyaret etmeye gittiğimizde bizi görmezden gelerek bunun hesabını Bursa'da soracağım demiştir kendisi. Onun için hiç öküz altında buzağı aramasına gerek yok. Kendi kendine bizi yaftalamasına gerek yok. Elini başının arasına alsın, vicdanıyla baş başa kalsın ve düşünsünler. Yapmış oldukları hataları en kısa zamanda kendileri anlayacaklardır. Ama ne yazık ki dönüşü olmayan veballi işlere imza atmışlardır. Allah onları affetsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Basın mensuplarına teşekkür ederiz geldiğiniz için. Sağ olun.